Ankara Ticaret Odası olarak koronavirüsle mücadele kapsamında aldığımız önlemlerle salgın riskinin ilk gününden bu yana üyelerimize destek veriyor, tüm gücümüzle Ankara'da ticaretin zarar görmemesi için çalışıyoruz. Hizmet binamızı düzenli olarak dezenfekte ediyor, afişler, broşürler hazırlıyor, L E D ekranlarımızda virüsten korunma yolları ve hijyen konusunda sürekli bilgilendirme yapıyoruz. Bina girişinde yaptığımız ateş ölçümü ve termal kamera takibinin yanında yerleştirilen el dezenfektanları ve dağıttığımız maske ve koruyucu ekipmanlarla üyelerimize ve çalışanlarımıza hijyen güvenliği sağlıyoruz. Oluşturduğumuz üye destek masasına ve komitelerimize ulaşan üyelerimizin süreçle ilgili öneri ve görüşlerini derleyerek pandemi koordinasyon masamız üzerinden ilgili kurum kuruluşlara iletiyor, üyelerimizin taleplerinin takipçisi oluyoruz. Fahiş fiyatlı ürün satan firmaların A T O Disiplin Kurulu'na bildirilmesi çağrımıza gelen bildirimlerle Ankara sınırları içinde fahiş fiyat politikası güden firmalar hakkında işlem başlatıyoruz. altmış yedi ayrı haberleşme grubu üzerinden resmi makamlarca tebliğ edilen her türlü genelge, kanun ve valilik uygulamalarıyla ilgili bilgilendirmeyi anlık, eksiksiz ve şeffaf olarak ilgili komitemizle paylaşıyoruz. Üyelerimizi bilgi kirliliğinden koruyor, doğru bilginin hızla yayılmasını sağlıyor, üyelerimizin taleplerini günlük olarak ilgili kurumlara iletiyoruz. Basın açıklaması yaparak tüm ödemelere kolaylık getirilmesini talep ettik. Talebimiz karşılık buldu. K D V beyanname verme ve ödeme süreleriyle B A B S formlarının verilme süresi uzarken muhtasar ve K D V'nin ertelendiği sektörler genişletildi, üyelerimizin bu kapsama alınması sağlandı. Dükkanını ya da evini kiraya veren mucirlere yaptığımız çağrıyla varlığı da yokluğu da kirayı da paylaşalım çağrısında bulunduk. Belediyeler ve A V M yönetimleri kira ödemelerini öteledi. E-A T O üzerinden verdiğimiz elektronik belgeleri ücretsiz hale getirdik, sosyal mesafeyi koruduk. Sigortacı üyelerimizin I P kontrollerinin kaldırılarak evlerinden poliçe kesmesini sağladık. Yönetim kurulu kararıyla odamıza yapılması gereken harç dahil her türlü ödemenin kredi kartıyla yapılmasını sağladık, teması en aza indirdik. Üyelerimizin odamıza Haziran ayında ödemeleri gereken yıllık ve munzam aidatı ödemelerinin Ekim ayına ertelenmesini sağladık. Ankara Valisi Başkanlığında oluşturulan İl Pandemi Kurulu toplantılarına düzenli katılım sağladık ve Ankara için alınan kararlarda üyelerimizin sesi olduk.
İş yeri faaliyetleri geçici olarak durdurulan üyelerimiz ve yanlarında çalıştırdıkları işçilere dağıtılmak üzere on bin gıda kolisi hazırladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasına iki milyon Türk lirası bağışta bulunduk. Odamızca verilen ve süresi dolan kapasite raporlarının süresini bir Temmuz'a uzattık. Şirket kuruluşuna gelen üyelerimize hijyen paketi hediye ettik. Hükümetimizin aldığı koronavirüs tedbirlerini bir kitapçığa dönüştürerek web sitemizde yayınlamanın yanında tüm üyelerimize kısa mesaj ve e-posta yoluyla da ilettik. Video konferans yöntemiyle yapılan meslek komitesi toplantılarına en az bir yönetim kurulu üyesinin de konuk olarak katılmasını sağladık, sektörlerin nabzını beraber tuttuk, alınması gereken kararları birlikte istişare ettik. Üyelerimize çalışanlarını ücretsiz izne göndermek yerine kısa çalışma ödeneğinden faydalanmaları çağrısında bulunduk ve izlemeleri gereken adımları anlattık. Reel sektöre destek olan kamu bankalarına teşekkür ederken bugün değilse ne zaman diye seslenerek özel bankalara da destek çağrısında bulunduk. Ankara Valiliği Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde yirmi dört saat görev yapan ATO yetkilileri tayin ederek özellikle sokağa çıkma yasağı bulunan günlerde ATO üyelerinin ihtiyaç duyduğu her an yanlarında yer aldık. Ankara Valiliği tarafından ulaştırılan ve ayrıca kendi imkanlarımızla temin ettiğimiz maskeleri ATO üye işyerlerine tek tek dağıtırken üyelerimizin sektörel talep ve önerilerini de dinledik. Küçük işletmelerin kaynak ihtiyacını gidermek için taleplerini ilgili makamlara iletip ısrarlı takipçisi olduk. Üyelerimizin uygun şartlarda kredi temin etmelerini sağladık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı Ekonomik İstikrar Kalkanı paketinde yer alan mücbir sebep hükümlerinden faydalandırılacak sektörler kapsamının genişletilmesi çağrısında bulunduk. Ankara Ticaret Odası olarak üyelerimizin yanında yer aldık, ticaretin devamı için canla başla çalıştık, çalışmayı da sürdüreceğiz.